Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Düğün makyajı yapacağız ama çok sade bir makyaj yapmak istiyorum. Çünkü bugün akşam düğün var. Şimdi düğün için saçlarımı güzelce düzleştirdim. Topuklu ayakkabımı giydim. Şimdiden giydim. Şöyle gösteremiyorum ki. Neyse. Şimdi ilk başta ne yapacağız biliyor musunuz? Ben yarısını yapmaya başladım makyajımı. Bakın topuklu ayakkabım böyle. Böyle bir topuklu ayakkabı aldım. Daha sabah aldık zaten. Şimdi şey, ben makyaj çok sade istiyorum. Elbisemle farım uygun mu olsun yoksa kahverengi mi geçelim? Kahverengiyle bence biraz pembe geçeriz hafif. Ama ben topuklu ayakkabımı çıkardım, giyemiyorum. Düşeceğim ya, neyse. Sonra giyerim ben. Şimdi fırçalarımı çıkardım. Her şeyimi çıkardım. Ben anlamı final geçtim her şeyimi. Ben göz makyajındayım şu an. Çok kararsız kaldığım için kahverengi uygulayacağım. Birazcık da pembe geçeceğiz. Hafif şimdi, şimdi de sürebilirim. Elbisem pembe ya. Pembe bir e, far sürsem diyorum. O yüzden şimdi de e, bu fırçamı kullanacağım. Çünkü bunun biraz daha kalın ucu. Mesela bunun bayağı bir ince bir ucu var. O yüzden ben oha böyle yaptım ve bütün tozlar çıktı. Şimdi buna da yaparım. Çünkü toz çıksın. Şimdi kahverengi şöyle küçük bir far var. Bir de kocaman far paletim var. Böyle bir kocaman bir tane de ve küçücük bir tane far paletim var. Ve buradaki şeyi ben çok beğeniyorum. Kahverengi, onu süreceğim. Bir de şunu üstünden birazcık geçelim herhalde. Bence. Bana göre öyle. Şöyle çok belli olmuyor. Ben eğer makyaj, göz makyajını yaparsam şöyle ilk başta göz içimi şey yaparım. Göz içimden e, beyaz bir şey geçerim. Beyaz bir far geçerim. Çünkü orası böyle parlak duruyor. Yani parlak dediğim açık durmasını istediğim için açık. Şimdi ben ne oldu bana? Bana bir şey oldu. Ben niye böyle oldum? Beni anlık mı bozdum bu makyajı? Hı? Biraz anlık sileceğim ya. Gerçekten anlık bozdu gibi aynı. Anlığı biraz fazla geçtim ben çünkü.
Oldu mu? Neyse ben son kalan işlemleri yaparım sonra. Şimdi hafif pembe. Elbisem şu renge benziyor ya. Çok pembe değil ama çok turuncu da değil. Şunu söyleyeyim. Birazcık benzediği için. Şöyle. İçime biraz daha şey geçeceğim. Ay ben nasıl bir şey yapacağım ya. Ya yapamazsam. Şöyle yaparım. Şimdi. Hı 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 hı. Aa bak bu renk. Elbisem bu renge benziyor. Far hiç gözükmüyor. Ben bu far ne yapacağım? Ne yapacağım? Düşecek, düşecek, düşeceğim. Biraz koyu bir tane aldım. Onu geçelim, belki gözükür, değil mi? İnşallah gözükür. Biraz açık aldım böyle. Bunu da geçelim. Tamam. Diş ve hafif görünümlü bir far yaptık. Şimdi bu tarafa geçtik. Bu tarafta aynı yapmamız gerekiyor. Eşit olacak. O yüzden oldu mu? Ne oldu bana? Ne oldu? Bana bir şey oldu. Benim rengim mi soldu? Ne oldu lan? Neyse. Makyajın sonunda bakarız. Şimdi eyeliner'ıma geçeceğim. Hadi inşallah güzel olur. Şöyle. Birazcık daha böyle e, ben kalınlaştıracağım. Bu ince, çok ince oldu. Çünkü şey hiç gözükmez. Şimdi güzel bir tane geçtik. Şimdi bu tarafa geldik. Bu tarafa da inşallah güzel bir şey geçeriz. Aa, birazcık kötü mü oldu lan bu? Bunlar eşit olması gerekiyor. Ondan bakayım. Oldu. Şimdi rimele geçelim. Göz makyajım bitmiş oluyor.
Biraz fazla geçeceğim. Şöyle. Aa, gözümün kaşı lan. Aa. Böyle. Göz makyajım böyle. Şimdi yüz makyajına geçelim. Rujumu süreyim bence bitsin. Çünkü ıı, başka işe sürmek istemiyorum. Makyajımı bozmak istemiyorum. Ama şimdi ben ruj ilk önce böyle bir küçük rujlarım var. Bu küçük ruj bayağı bitti. Ucu gördüğünüz gibi küçük ucu kaldı şu kadarcık. En sevdiğim ruj çünkü. Sürdüm. Şimdi hafif bu rujundan geçeceğim. Çok koyu bir ruj. İçine geçeceğim ama. Dağıttık. Yani. Çok değişik durdum. Şimdi birazcık daha bundan geçelim. Ben kahve tonları sevdiğim için kahve süreceğim birazcık. Bu sade mi oldu? Havamı sadeleştirmemiz gerekiyor biz. Ah. Oldu mu? Bence makyajım bitti ya. Şimdi ben bunu... Aa, düşeceğim topuklu ayakkabımda. Tamam. Makyajı bitireceğim. Şunu da süreyim. Aa. Şimdi ben bunu sade oldu inşallah. Yoksa en baştan yaparım. Bitti. Makyajım bitti. Şöyle göstereyim size. Bay bay. Bay bay.